Umeyr bin Vehb radıyallahu anh müşrikti, çok savaşçı, cengaver birisiydi. Bedir'de oğluyla beraber savaşmış. Kendisi kurtulmuş fakat oğlu esir düşmüştü. Müslümanların elindeydi. Kurtulanlarla beraber Mekke-i Mükerreme'ye döner. Kabe-i Muazzama'nın bir sabah avlusuna gider. Safvan bin Ümeyye ile karşılaşır, selamlaşırlar cahiliyede olduğu gibi. Bedir'i konuşmaya başlarlar. Bedir'de neleri kaybettiler, kimleri kaybettiler, onlardan bahsederler. Safvan bin Ümeyye, Mekkelilerin lideri, yani ileri gelenlerinden birisi, çok zengin bir adam. Bedir konuşulunca Safvan bin Umeyye der ki, Leyse vallahi fil ayşi hayrun ba'dehum. Yani Mekke'de kalktık, Bedir'e gittik. Orada Ebu Cehil gibi Mekke'nin lider adamlarını kaybettik. Önemli sayıda da esir verdik. Onları kaybettikten sonra hayatın bir anlamı kalmadı der Safvan bin Umeyye. Umeyr bin Vehb, ben de aynı kanaatteyim. Yaşamamızın bir anlamı kalmadı der. Eğer çocuklarım olmasa, çocuklarıma bakacak birileri olsa, borçlarım olmasa kalkar buradan giderdim. Bütün bu acıları bize yaşatan Muhammed'i öldürür gelirdim der Umeyr bin Vehb. Bunu söyleyince Safvan bin Ümeyye'de para bol, her şey var dünyalık. Eline büyük bir fırsat geçer. Tamam der, ne istiyorsan ben vereyim. Eğer ölürsen çocuklarına bakayım. Bütün borçlarını da üzerime alıyorum, hepsini ödeyeceğim. Sen git Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldür der. Peki aramızda sır kalsın, sırdır der. Ayrılır, kılıcına zehir sürer, ayrılır Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye varır. Medine'ye varınca devesinden iner. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh yanında Müslümanlar var. Onlarla Bedir'i konuşuyor. Allah Teala onlara Bedir'de nasıl büyük bir zafer ihsan eyledi. Müşrikler nasıl perişan oldular, nasıl kayıp verdiler, nasıl esir oldular. Allah Teala davasına yardım edenlere nasıl sahip çıkıyor, azılar çoklara nasıl galip geliyor. Bunu konuşurken bir ara gözleri Umeyr bin Vehbe diyor, diyor ki Hâzel kelbu aduvullahi Umeyr ibn Vehbin. Ha bu adam, bu ahlaksız herif diyor Hazreti Ömer Efendimiz ona. Bu hayvanlaşmış adam kelp diyor ona. Bu Umeyr bin Vehb'tir. Vallahi ma ca'e illa li şerrin. Bu adam bir kötülük için buraya gelmiştir. Neden geldi? Hemen kalkın Allah Resulü Aleyhisselam'ın etrafında etten bir duvar örün der. O da Efendimiz Aleyhisselam'a gider. Umeyr bin Vehb geldi ya Resulallah der. Efendimiz Aleyhisselam edhilhu aleyye, al getir Ömer der. Ama Ömer geliyor. Hani Müslümanlar Kabe-i Muazzama'nın avlusuna çıkamıyorlardı. kırkıncı Müslüman Ömer olunca Efendimiz Aleyhisselam'a gelmiş. Fefimel ihtifa. Bu saklanma, gizlenme nedir ya Resulallah? Neden Kabe-i Muazzama'nın avlusuna çıkıp orada Kabe'ye dönüp Allahu Ekber demiyoruz ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselam vakti geldi. yirmi kişinin başına Hazreti Hamza'yı, yirmi kişinin başına Ömer Efendimiz'i tayin ediyor. Kendi ortada. O halde Kabe-i Muazzama'nın avlusuna çıkıyorlar. Şimdi o Ömer radıyallahu anh ensesinden, elbisesinden tutuyor. O henüz müşrik olan cengaver Umeyr bin Vehbi o halde Efendimiz Aleyhisselam huzuruna sokuyor. İşte bu. Efendimiz buyuruyor ki atlikhu ya Umar, bırak onu. Öyle demedim ben sana. Öyle sok demedim diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sonra bırakıyor, geri çekil diyor. Ona da sen bana yaklaş Umeyr diyor. Efendimiz'e yaklaşıyor. Selam veriyor cahiliye selamıyla. Resulullah Aleyhisselam Allah bizi İslam selamıyla şereflendirdi. Ona İslam selamını veriyor. Sonra buyuruyor ki وَمَا الَّذ۪ي جَاءَ بِكَ يَا Umeyr? Seni buraya getiren nedir? Evladım diyor ve onu almaya geldim. Onun için buradayım. Allah Resulü Aleyhisselam soruyor, Umeyr saklıyor. Efendimiz soruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Umeyr saklıyor. Sonunda aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Bel ka'atte ente ve Safvan ibn Umeyye. Hani diyor sen Safvan bin Umeyye ile Kabe'de oturmuştun, orada konuşuyordun. Mekkeliler kimleri kaybettiniz, kimler kuyulara atıldı. Sonra sen dedin ki لَوْلَا دَيْنٌ عَلَيَّ وَعِيَالٌ عِنْدِي لَخَرَجْتُ حَتَّى أَقْتُلَ مُحَمَّدًا. Eğer borcum, bakmakla mükellef olduğum ailem olmasa buradan çıkar gider Muhammed'i öldürürdüm Safvan bin Umeyye'ye. Kabe'nin avlusunda oturduğunuzda bunları söylemedim mi? Sonra senin bütün borçlarını, ailenin geçimini Safvan bin Umeyye taahhüt etti. Evet ben bunları veririm dedi, sen gidebilirsin. O halde çıkıp da buraya gelmedin mi deyince şaşırır, durur Umeyr. Allah Resulü Aleyhisselam'ı tekzip ediyor, yalanlıyorlar, ona kılıç çekiyorlar. Peygamber Aleyhisselam savaşmamak için Mekke-i Mükerreme'den kalkıp Medine'ye gelmiş ama onlar Allah Resulü Aleyhisselam'la savaşmak için kalkıp Medine'ye kadar gelmişler, Bedir'e gelmişler. Şimdi Peygamber Aleyhisselam ona saklamış olduğunu El-Habir Celle Celaluhu haber verince Peygamber Aleyhisselam onların konuşmasını Allah Teala'nın ona vahyetmesiyle deşifre ediyor. El-Habir Celle Celaluhu. O bizim bildiklerimiz var ama bir de arka plan var. Bildirince bilir işte. Bilir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam bunu söyleyince Eşhedü enneke le Resulullah. Umeyr o an çöker, şehadet ediyorum ki bütün varlığımla sen Allah'ın Resulü Muhammed'sin der sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Aleyhisselam'ı öldürmeye gelirken onunla dirilmek işte. Allah Teala'nın Latif ismi letafetle muamele ediyor. Hani Hazreti Ömer Efendimiz'e buyurmuştu ya, Atlikhu ya Ömer, atlikhu ya Ömer. Onu bırak, öyle değil de normal biri gibi gelsin yanıma. Orada kalbindeki kesafete şöyle bir dokunmuş. O siyah perdeyi Allah Resulü Aleyhisselam zarafetiyle bir parçalamıştı. Şimdi bu mucizeyle bütünüyle sarsılır. El-Habir Celle Celaluhu isminin tecellisi kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam fakkihu ahakum fi dini, kardeşiniz Umeyr'e, biraz önce düşmanınızdı, şimdi kardeşiniz oldu, ona din öğretin der. Kalır Medine'de, İslam'ı öğrenir. Hazreti Ömer Efendimiz buyurur ki Umeyr bana domuzdan daha eşer, domuzdan daha kötü bir varlık olarak görünürdü. Ama iman edince oğullarımdan daha sevgili geldi bana. Ömer'in bir imanı var. O imanda bir destan var. Her halinde bir destan var. Kafire öfke, Müslümana rahmet, Müslümana şefkat var.
Medine'de bunlar olurken Safvan bin Umeyye Darun Nedve'ye gelir, der ki yakında büyük bir haber alacaksınız. Yakında en sevdiklerimizin ölümüne sebep olan Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ölüm haberini alacaksın. Alacaksınız, sevinin, az kaldı der. Gelen her kervana soruyorlar. Medine'de neler oldu? Efendimiz Aleyhisselam hayatta mı diye soruyorlar. Bir ara Safvan bin Umeyye, Umeyr bin Vehbi soruyor. Bir kervan geliyor. Diyorlar ki İnne Umeyran kad esleme. Umeyr Müslüman oldu diyorlar. Medine'de Umeyr'in İslam'ını, Umeyr'in Müslümanlığını konuşuyorlar. Umeyr Allah Resulüne gelir bir gün, Ya Resulallah der. Ben cahiliye döneminde Müslümanlara eza eder, işkence eder. Niçin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsunuz diye bunları yapardım. Şimdi müsaade edersen Mekke'ye gideyim. Sesim ne kadar çıkıyorsa o kadar en yüksek yerlere çıkayım. Ya eyyühen nas kulu la ilahe illallah tuflihu. İnsanlar bırakın Hubel'i, bırakın Menat'ı, Lat'ı, Uzza'yı, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin ve kurtulun diyeyim. Allah Resulü Aleyhisselam gönderir. Mekke-i Mükerreme'de bu güçlü sahabinin dirayetli tebliğiyle çok insan Müslüman olur kardeşlerim.